Değil, özellikle bizimki gibi ülkelerde kadının doğrudan kendi bedensel tutkusunu özgürce yaşayabilmesi daha da Zor ve ayıp, neredeyse günah karşılandığı için bunu kadınlar kendi içlerinde de daha fazla bastırıyorlar.
Zor.
Yani erkek için hani şöyledir ya, erkeğin elinin kiri kadının alnının karası olduğunda kadının gerçekten büyük bir cesaret sergilemesi gerekir. Bir erkeği bedensel olarak arzuladığını söyleyebilmesi ve bunu yaşayabilmesi. Bunu yaptığı andan itibaren karşısındaki erkeklerden bile, çoğu erkek bile o kadını suçlayacak, onu aşağılayacak, değersizleştirecek, küfür olarak kullanabileceği kelimelere başvurur.
Çünkü kendi kültürel öğretisi de bu yönde.
Evet, hepimizde 0. yaştan itibaren işte mavi giydiriliyor, bilmem ne oluyor. Erkek ağlamaz deniyor. Kızlara bacaklarını kapat deniyor. Erkeklere pipini göster amcana deniyor. Şimdi hani böyle bir kültürde büyüdüğünüzde doğal olarak öyle yetişiyorsunuz. Diğerini ancak çok büyük enerjiyle ve çok büyük bir çabayla ve kendinize karşı bir savaşla neredeyse değiştirebilirsiniz.
Çabayla.